Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Selin. Bugün sizlerle beraber Clean Girl makyajı yapmak istedim. Ve videomuza başlamadan önce lütfen kanalıma abone olmayan varsa abone olmayı unutmasın. Bildirimlerini açsın. Beğenmeyi es geçmeyin rica ediyorum sizlerden. Ve eleştirileriniz, yorumlarınız benim için çok değerli. Aşağıda yorumlarınızı bırakırsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Umarım bu videoyu izlerken bugününüz çok tatlı, çok neşeli ve çok güzel geçer. Sizleri kocaman seviyorum ve öpüyorum. Şimdi yavaştan isterseniz makyajımıza geçelim. Bugün dediğim gibi şöyle güzel, sade, hem kışın hem yazın çok güzel bir şekilde kullanabileceğimiz sade ama makyaj, yüzümüzde makyaj varmış gibi ama yokmuş gibi duran bir Clean Girl makyajı yapacağız. Çok moda, çok trend olan bir makyaj içeriği zaten. Şimdi bakalım yavaştan malzemelerimi ben önüme koydum. Ve daha önceki videolarımda da arkadaşlar birkaç arkadaşımız bana yazmıştı daha yakın çekim yapar mısınız diye. Elimden geldiğince daha yakın çekim de yapmaya çalışacağım bugün. Kullandığım ürünleri sizlere de sunacağım. Haydi bakalım, umarım güzel bir video içeriği olur. Başlıyorum. Öncelikle ne yapacağız? Çok abartılı bir makyaj olmayacağı için şöyle saçlarımızı bir geriye alalım. Sonrasında ben gözaltı kapatıcısıyla başlayacağım. Fark ettiyseniz burada uçurum çıktı maalesef. Nazar boncuğu diyelim biz ona. Şuralarda da mevsimsel, tabii Ankara'nın soğuğundan ötürü bazı lekeler ve böyle izler oluştu. Onları bir kapatacağım. Yavaş yavaş süreceğim. Yani boca etmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü öyle bir makyaj olsun istemiyorum. Ben genelde çok ağır makyajlar yaptığım için bazı arkadaşlarımız artık daha sade bir makyaj yap diye bana tavsiyede bulundular. Ben de onları dinledim. Sizlere böyle sade, güzel bir makyaj yapmak istiyorum. Concealer'la kapattım arkadaşlar. Aslında şu an kapatıyorum.
Şimdi geldik gözaltı için. Ben daha önceden de kullandığım ürünü söylemiştim. Yine söyleyeyim. Beaulis'un Closet adlı 135 Light rengi. Şöyle de göstereyim sizlere. Bunu göz altıma geçeceğim. Ve tabii ki göz üstüme de geçiyorum, kapaklarına, göz kapaklarına. <clears throat> Çünkü daha aydınlık bir görüntü olsun istiyorum bugün. Fırçamı aldım. Daha öncesinde de bu fırçayı sizlere önermiştim. Nascita'nın bir fondöten dağıtma fırçası, 136 numaralı fırçası. Ben çok memnunum. Sizlere de öneriyorum. Bugün fondöten sürmeyeceğim arkadaşlar. Dediğim gibi sade bir makyaj olacağı için böyle yüzüm çok fazla fondötenle kalıp kalıp dursun istemiyorum. Ondan dolayı böyle hem özellikle göz çevremin renginin eşitlenmesini istiyorum. Hem de yüzümdeki bazı noktalarda çıkan izleri vesaire onları kapatmak istiyorum. Ondan dolayı da şöyle diğer concealer'ımı Revolution'ın F5 kapatıcısını şöyle göstereyim. Bu da çok güzel. Daha önceki videomda da sizlere bunu da göstermiştim zaten, hatırlarsınız. Bununla beraber şöyle çok küçük bir şekilde iki tane çizgi çekeceğim. Ve kalan yerleri de bununla kapatacağım. Bir de çeneme çekiyorum. İkinci aşamada ben ne yapacağım? Şöyle çok hafif bir gözüme pembelik katmak istiyorum aslında. Şöyle kapağını kırmışım fakat bu Wet n Wild'ın bir highlighter arkadaşlar. Bugün far da kullanmak istemiyorum dediğim gibi. Böyle aydınlık, ışıltılı, varla yok arası bir makyaj istediğim için şöyle göz kapağımın üstüne yumuşak hareketlerle bu ışıltıdan geçeceğim. Biraz da zaten biraz, biraz sonra bunu pembeleştireceğim. Aynı işlemi diğer tarafa da yapıyorum.
Şimdi göz kapaklarıma bu aydınlatıcıya geçtim. Şu taraf biraz daha istiyor. Ve ben böyle ışıltılı güzel dursun istediğim için şöyle bir sim almıştım arkadaşlar. Standart bir yerden, yani herhangi bir markası yok. Bunu şöyle göz pınarlarıma dağıtıyorum. Artık şöyle bir güzel bir kontür yapalım istiyorum. Kontür stick'imi aldım. Flormar'ın 03 rengi. Bunu da daha önce önermiştim. Çok bereketli, çok güzel ve yeterli bir ürün olduğunu düşünüyorum. Yanaklarıma, burnuma geçeceğim. Sonrasında da toz bir ürün geçeceğim. Daha kalıcı olmasını istediğim için. Aldım fırçamı. Üstüne dediğim gibi şöyle güzel bir kontür Maybelline City Bronzer adlı şöyle güzel bir kontür stick'ini size göstereceğim. Mükemmel bir ürün. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Yaklaşık bir seneye geçti sanırım ben kullanalı. Ve hala şu şekilde arkadaşlar. Kesinlikle çok çabuk biten bir ürün değil. Yani verdiğiniz paraya değiyor. Onu size söyleyeyim. Yaptığım kontür aşamasının ardından daha kalıcı durması için üzerinden toz olan bu ürünümü geçiyorum. Şimdi en önemli adıma geldik. Tabii benim buralarım dolduğu için siz ona bakmayın. Herkesin cilt tipi çok farklı. Oralarda birazdan pudra geçeriz, bitiririz. Önemli değil. Şimdi şöyle saçlarımızı da biraz düzeltelim.
Kısa saç gerçekten çok rahatmış. Yani ve ama böyle bir çukur, bir bataklık gibi kestirdikçe insanın kestiresi geliyor. Çok garip bir his. Şimdi bunu yaptıktan sonra şöyle kaşlarımızı, bugün daha farklı bir şey yapmak istediğim için sizlerle kaşımızı sabitleyeceğiz. Ben jol kullanıyorum ve çok memnunum. Şöyle göstereyim sizlere. Hatta ben bunu stoklamıştım. 3-4 tane almıştım. O kadar almama da gerek yokmuş çünkü çok fazla bir ürün zaten ve yapışkanlı olduğu için çok kolay bitmiyor. Geçenlerde arkadaşlar gratisten şöyle kaş ve kirpik şekillendirme seti almıştım. Şimdi bunun içinden çıkartacağım ve fırçamı, kaşlarımızı bir güzel bir sabitleyelim. Böyle fırçanın ucuyla üzerinden kaldırdığım yerleri şöyle indiriyorum. Bakın. Aynı işlemi buraya da yapacağım. Şöyle indiriyorum. Evet. Kaşlarımızı sabitledikten sonra şöyle çok az bir güzel bir allık süreceğim. Pembe, herhangi bir pembe renginde bir allık sürebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi Clean Girl makyajı adı üstünde böyle varla yok arasında bir şey yapmak istiyoruz. Çok abartı olmayan, gözleri ön plana çıkartmayan, böyle temiz, sade bir şey olsun istiyorum. Ve şöyle yanaklarımıza pembe allığımı, gene Beaulis'in pembe sıradan bir allığı arkadaşlar, geçeceğim. Sizler için saçlarımı toplamak istiyorum ki tam anlamıyla yüzüme odaklanın diye. Şöyle bir fırça aldım ve saçımı fırçayla topladım. Şimdi bunun üstüne bir highlighter geçeceğim. Şöyle highlighter'ımı söylemiştim az önce sizlere. Arkadaşlar biraz beyaz daha aydınlatıcı olan bir kısmı var bu ikili. Bir de pembe olan kısmı var. Ben şu an daha pembe bir makyaj yaptığım için pembe highlighter'ı biraz tercih ediyorum.
Göstereyim. Brow Shaping Gel. Biraz dolduralım arkadaşlar, çok az. Zaten sabitledik. İkincisi söylediğim gibi bir rimel sürelim bakalım. Şimdi yavaştan zaten bitireceğiz dediğim gibi. Ben uzun uzun çekiyorum şu an video yaptığım için size ama çok kolay bir makyaj zaten. 5 dakikada yapabilirsiniz bunu. Rimelimi sürüyorum. Maalesef soğuktan, kuruluktan yani benim şöyle bir sıkıntım oluyor. Sizlerde de oluyor mu bilmiyorum. Ne zaman bir şeye üzülsem, stres yapsam veya bir şeyi çok düşünsem kendi kendi kafamda kurduğum zamanlarda veya böyle mevsimsel geçişlerde vücudum tepkim olarak kesinlikle direkt uçağa bağlıyor arkadaşlar. O kadar çok çıkıyor ki yine dua ettim, böyle tek tük bir şey çıktı ve günlerce bunu geçirmeye çalışıyorum ilaçlarla. Bu şekilde rimelimi de geçtim. Şimdi geldik sırada tabii ki de bir dudak kombosu yapmak istiyorum bugün sizlere. Bu da böyle videolarda gördüğüm bir şeydi. Çok da hoşuma gitti. Böyle parlatıcıyla böyle dudak jelleri var. Onlarla yapıyorlar ve çok da fresh, güzel duruyor. Bu kalemi geçen yine gratisten aldım. Bilus'un Feel It adlı kahverengi bir dudak kalemi arkadaşlar. Her yerde bulabileceğiniz bir kalem. Şimdi dudağıma bir çerçeve yapacağım ve üzerine bir jel geçeceğim. Aslında parlatıcı gibi pembemsi. Bakalım nasıl olacak.
Bunu daha önce size söylemiştim. Maybelline Superstay'in koduna bakacağım. 20 The View adlı ruju. Şimdi çok az bundan geçeceğim içine, iç tarafına. Evet, içine pembe bir ruj geçtikten sonra şöyle şu uçuğum olduğu için orada biraz kuruluk var. Kusura bakmayın. Üstüne şöyle güzel Beaulis'in Bright adlı vitamin E ile içinde vitamin E vitamini varmış. Dudak yağı 602 Strawberry Love adlı bir dudak yağını süreceğim. Bakalım nasıl olacak. Bir de şöyle yine gratisten Beaulis'ten aldığım Plump It Beaulis Plumping Lip Gloss dudak dolgunlaştırıcı parlatıcımı süreceğim. Bu da güzel böyle bir renk veriyor. Combo yaptık aslında, şu an biraz karıştırdık. Deniyoruz bakalım, bence güzel bir şey çıkacak. Kontrol edelim çünkü dağılıyor ister istemez. Şimdi spreyimizi sıkmadığımız için yine Beaulis'in Stop It adlı Makeup Fixing Spray makyaj sabitleyici spreyini sıkacağım ve artık makyajımı bitireceğim. Evet, biraz bekledikten sonra şöyle bir kontrol ediyorum. Bu arada bu saç modeliyle de güzel oldu bence. Şöyle sizlere yakından çekim yapayım.
Bence gayet güzel oldu arkadaşlar. Özellikle yazın çok rahat bir şekilde, çok güzel, çok şık bir şekilde kullanabileceğiniz bir makyaj. Bana da böyle sade makyajları daha çok yakıştırıyor çevrem açıkçası. Ben de çok seviyorum ama bazen kendimi tutamıyorum. Sürdükçe süresim geliyor çünkü makyaj yapmayı çok seviyorum. Umarım beğenmişsinizdir makyajımı. Bu tarz içerikler istiyorsanız lütfen yorumlara yazın. Daha farklı şeyler de deneyebiliriz sizlerle. Renkli makyajlar veya daha farklı içerikler de oluşturabilirim sizler için. En azından denerim arkadaşlar. Umarım çok güzel bir video olmuştur. Çok beğenirsiniz. Ben bu arada makyajımı çok beğendim. Şu an aynadan bakıyorum kendime ve bayıldım diyebilirim. Çok fazlaca kullanacağım bir makyaj oldu. Aslında sizlerle beraber deneyimledim ben de. Çok güzel bir gün geçirin. Videonun başında da söylediğim gibi abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarınızı esirgemeyin lütfen. Ve Instagram'dan da beni takip edin arkadaşlar. Aşağıya bırakacağım zaten. Sizleri çok seviyorum. Umarım çok güzel bir gün geçirirsiniz. Çok güzel bir zaman geçirirsiniz bu videoyu izlerken. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Sevgiyle kalın diyorum.